Ölüm insanların belki de var olduğu andan itibaren bildikleri en büyük gerçek. Her insanın öleceği konusunda hemfikiriz. Ancak bazı ölümler o kadar çok şaşırtıcı ve sıradan sebeplerle dolu ki gülsek mi ağlasak mı bilemedik. Şunları hatırlayalım. Amerikan Northwest Hava Yolları'na ait bir DC-10'un iniş takımı yuvasına gizlenerek Amsterdam'dan New Jersey'ye kadar uçan Türk'ün donarak ölmesi. İstanbul'da bir vatandaş midesine kaçan sineği öldürmek için ağzına fazla bir şekilde etkili sinek ilacı olan Shelltox sıkmak suretiyle hayatını kaybetmesi. Aynı iş yerinde biri gündüz biri gece vardiyasında olmak üzere çalışmakta olan baba ve oğuldan biri mobilet motor ile işe gitmekte, diğeri ise bir başka mobilet ile eve dönmekteyken yol üzerindeki sert bir virajda karşılaşmaları ve birbirine selam vermek isterken çarpışıp beraberce ölmeleri. Bir marangozhanede çalışan işçiler iş çıkışı üzerlerindeki talaşları kompresör ile temizlemektedirler. Bu arada arkadaşına yardımcı olan işçi Ali şaka olsun diye Burhan'ın neticesine doğru hava tutar. Bunu içerleyen Burhan öyle şaka olmaz böyle olur diyerek hava tabancasını alır ve arkadaşı Ali'nin makatına sokar. Bağırsakları patlayan Ali hastane yolunda yaşamını yitirir. Nüfus sayımı nedeniyle kendisinden başka kimsenin bulunmadığı yolda, üstelik de otobanda sayım görevlisinin bariyerlere çarparak ölmesi. Arkadaşıyla iddiaya tutuşup kafasıyla mermer bloku kırmaya çalışan medyatik karatecinin mermer yerine kafasını kırarak beyin travması sonucu ölmesi. Denizcilik işletmesinde çalışan geminin 3. mühendisi kimseye haber vermeden buhar kazanına girer. Oradan geçen işgüzarın teki de neden bu kapak böyle açık der ve kapağı kapatır. Ardından gemi sefere çıkar. Bir işçinin 600 tonluk pres makinesinin arasında emeklemek suretiyle 2450 derecelik fırında sigarasını yakmaya çalışması sonucu hayatını kaybetmesi. Alkollü durumda TEM otoyolunda seyreden bir araçtaki 5 kişinin Süper FM'de çalmaya başlayan oynak bir şarkı sonrası aracı sağa çekmesi ve otoyolda göbek atmaya başlaması üzerine 5 kişiden 3'ünün ayrı ayrı araçların çarpması sonucu ölmesi. Trafik kazasından yaralı olarak kurtarılıp hastaneye kaldırılırken ambulansın kaza yapması sonucu ölümün gerçekleşmesi.
Para çekmek amacıyla girilen bankamatik gişesinde vatandaşa elektrik çarpması sonucu hayatını kaybetmesi. Ortada hiçbir şey yok iken üstelik de yolda mutlu mesut yürürken kafaya balkon düşmesi sonucu hayatını kaybeden bir vatandaşı. Elektrik direğine yaslanıp ayakkabısına kaçan taşı ayağını silkeleyerek çıkarmaya çalışan kişinin elektrik çarptığını sanan yardımsever biri tarafından kafasına kürek, kalas veya benzeri bir şey vurularak ölmesine sebep olması. Yatağındaki tahta kurusu veya bilimum haşeratı öldürmek için yatağı ilaçladıktan biraz sonra uykuya dalarak vefat eden bir vatandaşımızı. Ormanda zehirli mantarları toplayıp hepsini pişirip yedikten sonra akşamı evde ölü bulunan koca bir aileyi. Bir nişanda gelin tarafından balkona 50 kişi çıkarılması sonucu balkonun çökmesiyle oluşan toplu ölümü. Eskiden anlatılan bir lunapark vakası. Parkın iki kafadar gece bekçisi uçan sandalyeyi çalıştırıp bir güzel kurulmuşlar. Bekçilerin ikisi de bütün gece kusarak rahmetlerine kavuşmuşlar. Tıraş olurken berberin rahatlatır diye boynu aniden sağa sola çevirme hareketi sonucu küt diye boynu kırılan müşterinin koltukta rahmetli oluşu. Bir arabaya 11 kişi bindikten sonra hızlı giderek viyadüğe uçması. Sevgili arkadaşlar, bizim anlatılanlardan derlediğimiz bunlardı. Eğer sizin de ilginç gördüğünüz var ise yorumlara ekleyerek daha da çoğaltabilirsiniz. Daha fazla içeriğe ulaşabilmek için kanalıma abone olabilir, video isteklerinizi iletmek isterseniz Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz.